Hopping Guys başlıyor.
Evet canlar, çöp adamları göndereceğiz ve tutsak çöp adamları kurtaracağız.
Yes.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum gördüğün üzere belli bir sıraya göre çöp adam gönderiyoruz, görüyor musun?
Ay.
Bak güzel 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 güzel. Buradaki çöp adamları kurtarıyoruz.
Düşmeyin. Kırın.
Sanırım onları kendimiz mi alıyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum.
Ne oluyor?
Oyun ilerleyen kısmında çözeceğiz. Aynen, onlar da bak arkaya geçiyor. Canlar yeşil olanlar iki, mavi olanların üç gücü var. Böyle yavaş yavaş kurtar.
E, pıtır pıtır gidenlere ne oluyor?
Ya şimdi mesela gidiyor onlar savaşıyor, tamam mı? Bak şu an seri seri çöp adam gönderiyoruz. Burada ne yapacağız bilmiyorum, oyunu birlikte çözeceğiz. Biz niye bunları atıyoruz? Ha bir dakika.
Ne oluyor? Ne oluyor şimdi? Ne oluyor şimdi? Ne oluyor?
Gönderdiğimiz çöp adamlar top oldu. Topları gönderiyoruz şu an.
Yok artık ya.
iki x'e gelirlerse çarpı ikiye para kazanıyoruz. Diğerlerini daha açamamışız. Level ikide level beşte falan açılacak.
Aa. Yarısı boşa gitti çöp adamların.
İlk defa böyle farklı bir koşu oyunu oynuyoruz canlar. Güzel. Çarpı üç yaptık.
Üç yaptık. Keşke öbürlerini de açaydık.
Şu an ne oluyor bilmiyorum. Güçlerini arttırayım.
Aa, karşımızda balon adam var.
Bunu arttırdım. <laughs> Aşırı ilginç bir çöp adamı.
Patlatın.
Ay, düşüyorlar.
Gidemiyorlar ki.
Gidemeden düşüyorlar. Hadi patlatın bunu.
Tık, tık. Nasıl patlatsınlar?
Patlatamadık ya. Neyse hızı arttıralım çöp adam gönderme hızını. Bak şu önümüzde dönen çember var, görüyor musun?
Evet.
Oradan ikiye geldiği zaman iki ile çarpılıyor çöp adamların gücü. Ya aşırı farklı bir oyun oynuyoruz.
Ay.
İlk defa böyle bir oyun oynuyoruz. Sizler için bulduk canlar. Siz de güzel bir beğeni atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzel.
Bak balon olarak gidiyor onlar.
Bak ileriye top falan gönderiyoruz, biliyor musun?
İşte balon olarak, top olarak gidiyorlar. Şekerleme mi bunlar? Ay canım istedi olsa da ya.
Bilmiyorum, şekerleme çöp adamlar da olabilirler. Güzel, kıramadık mı ya? Kıramadık.
Hayır. Bizim elemanlar orada kaldı.
Bunlar da canlar düşüp düşüp balon oluyorlar birazcık. Bu balonlar da aşağı denk geldikleri zaman kazanıyorlar. Güzel.
Hadi bakalım.
Güzel. Şurası niye boş dostum? Orayı açacağız mı? Açacağız sanırım. Yani çarpı üçe gelenlerden para alıyoruz. Diğerlerinden çok az para alıyoruz.
Onlardan da alıyoruz ama değil mi?
Alıyoruz ama az para alıyoruz dostum.
Değil mi?
Güzel güzel. Fena gitmiyoruz bence. Fena gitmiyoruz canlar. Bu yeni çantayı alıp buraya koyabiliyor muyum? Güzel. Level beşe geldiğimiz zaman bu kısım da açılacak. Bir çanta daha al. Mükemmeliz dostum ya. üç x üç x kazanacağız.
Hı, öbürleri de olsaydı.
Güzel. Ama işte parayı harcadım. İlk güçlendirmeyi yapamadım. Parayı demek ki sona da saklamamız da gerekiyor.
Ya ya. Kaldık böyle.
Buradan range'i de arttırdık canlar. Güzel.
Kaldık böyle dımdızlak.
Ama gidip düşüyorlar, ağızlarının üstüne yapışıyorlar dostum.
Şey, halleri çok bitik.
Ya bilmiyorum artık ko- koşu oyunlarını böyle farklı farklı tarza getirmişler.
Şunu alamıyoruz ya. Alsak ne olur ki?
Ben bayağı beğenmeye başladım canlar. Güzel güzel.
Evet çok iyi.
Ama dediğim gibi canların da sevip sevmediğini anlamamız için aşağı güzel bir yorum bırakmayı unutmayın ki bu tarz oyunları sık sık oynayabilelim.
Tabii. Yorum yazmazsınız. Ne düşündüğünüzü bilemeyiz.
Kesinlikle kesinlikle dostum. Bak bunlar gidiyor orada patlıyorlar ve balona dönüşüyorlar.
Hop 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 hop.
Güzel.
Abi senin yerine ben gider balon olurum.
<laughs> Bak çarpı geldiği zaman mesela şurada sıralar geliyor ya üç ya.
Balon alacağım.
Karşı tarafta da çarpı geldiği zaman dokuz olarak gidiyor.
Tat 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 tat.
Canlar bayağı bir balonumuz var.
Atın.
Gönderin dostum. kırk yedi tane aynen.
kırk yedi tane balonumuz varmış.
Ve şuradan çarpı üçe gelirler herhalde diye düşünüyorum. Ama az geldi ya.
Hiç mi biriniz gelmez?
Bir şey söyleyeyim mi? Az geldi dostum ya. Ben daha fazla gelir diye bekliyordum. Bayağı az geldi. Güzel, yapacak bir şey yok.
Evet.
Ben burada mesela yeni çanta almayacağım dostum. Güçlendirme yapmak istiyorum. Şu an range'i arttıralım.
Hmm.
Fire rate'i arttıralım. Gücü arttıralım dostum. Güzel. Bence bu güçlendirmeler daha önemli.
Bitti. Ya daha ayağına taş takılmış gibi düşüyor yere ya.
<laughs> Ağzının üstüne yapışıyor. Bu ne?
Aynen. Üçerli mi göndereceğiz artık?
Hayır. Aa, ne oldu?
Beşerli mi göndereceğiz?
Hayır. dört level bir tane çöp adam geldi. Mesela o çarpı ikiye denk geldiği zaman sekiz level olacak dostum.
Hadi.
Güzel. Aa, buradan iki iki geliyorlar.
İkişer ikişer gidiyorlar çarpı gibi.
Ya diyorum ya dostum, hem görsellik daha güzel olmuş hem oyun güzel olmuş da şunları hiç açamadık ya.
Aynen, siz sen patlayınca ne oluyorsun mesela, anlatsana.
Buradaki şeyi arttırıyorlar dostum. Mesela çarpı üç oldu bir tanesi. Çarpı dört oldu hatta. Bak ona denk gelince sekiz levellik adama dönüştüler.
Allah.
Güzel.
Hadi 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 hadi.
Güzel, buradan güçlendirme de aldık da artık oyun da zorlaştı canlar. Bir işe yaramayacak bence. Bak gönderdiğimiz de zorlaştı.
Yapıştık kaldık ya. Bir de şunlar var.
Güzel.
Size neden veriyoruz acaba balonlarımızı?
Bir de bu kırmızılar dediğin gibi patlatıyor. Hop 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 hop.
Ellerinde iğne var sanki, tık tık patlatıyorlar.
<laughs> elli üç tane toptan da buraya gelirsin ama herhalde yani.
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Yani hep şu taraflara gidiyorlar canlar ya. Level seksende açılacak yere çok fazla gitti.
Ya işte level seksen nedir?
Level sekseni göremeyiz.
sekseninci sekseninci level nedir yani?
Yeni bir çanta da almayacağım. Güzel. Mesela bunu çarpı iki yaptık ya, çarpı üç yapacağım. Güzel. Gücümü de arttırdım bir tanesini.
Bak böyle bekliyorlar.
Ya bence daha güzel oldu da bunu açamayız dostum ya.
Ya bir kere de açıl be adam.
Çok zor dostum, çok zor. Ama o parçalar bizi çemberimizi arttırmaya yarıyor. Güzel.
Evet.
Buradan level beş birini alırsak, hatta level altı olsa çok daha güzel olur da neyse.
Gelen yapışıyor.
Mesela o level beş bire değil de dostum ikiye falan geçtiği zaman daha da güçleniyor. Güzel.
Evet. Parçacıklar bak buraya çıkıyorlar. Neden buraya çıkıyorsunuz?
O neden buraya çıkıyor? Öndeki çember var ya dostum, şu dönen çember.
Evet.
Orayı güçlendiriyor onlar. Bunlar da mesela ileriye balon yapıyor. Böyle oyunu bayağı güzel yapmışlar canlar ama dediğim gibi zor da.
Bak buradan geçmeyin diyor bak.
Aynen çarpı koymuş.
Hayır. Bak.
<laughs> Hayır.
Bak sakın. Ay bir de bossları var bunun.
Bu boss çok kötü oldu. Bunu geçemeyiz ki. Ne olacak?
Bizim hepsini yiyecek mi? Ne yapacaksın?
Ya şu an ne yaptı bilmiyorum. Biraz sanırım ileriye güçlenmemizi engelledi. Güzel gidiyorum. altmış bir tane top oldu. Her geçen seviyede daha fazla top üretebiliyoruz canlar.
Evet.
Burası açılmış. Buraya tamam dostum.
Hmm, kaçtı oraya.
Şu an bedava gidiyor da şu an açacağız orayı da. Oraya da çok fazla gitti.
<laughs>
Biliyor musun? O boş kısma çok fazla top gitti.
Ay ay.
Şimdi oraya da çarpı üç koyacağım canlar. Bence güzel gidiyoruz. Yani level onda biraz daha açılacak. Güzel güzel. Burada güçlendirme yapamıyoruz. Şunu açalım.
Hadi vur kafasına.
Artık çöp adamlarımızın gücü daha fazla tabii ki.
Hadi.
Ama seni hiç patlatamadık ya.
Ama keşke bir gün patlasan ya. Ne dersin?
Şundan bir tane beş level çöp adam alabilir miyim? Sen de gitmesen dostum.
Hayır. Hayır. Biz niye hızlanıyoruz bu durumda ya?
Neyse dört level. Bilmiyorum, dediğin gibi yaklaştık ama bence yaklaştı.
Normalde yavaş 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 gidiyor gidiyor.
Güzel dostum, biraz da güçlendirmelerimizi de yaptık. Güzel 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 parçaladık.
Tık tık tık. Ay sen oraya mı takıldın?
Ama bunun mesela ekstra bir şeyi yok. Buradan geçenler fazla bir şey kazandırmıyor. Şurayı açmam lazım. Aynı yerden gideyim hep. Çarpı iki iki balon olacaklar. Güzel. Yani canlar yapabildiğimiz kadar fazladan güçlendirme yaptık.
Evet.
Level altı bir adam aldık mı aldık.
Aldık.
Mükemmeliz.
Aldık da ne oldu? Patlattılar. <laughs>
yetmiş tane top oldu şimdiden. Bence sayı bayağı artacak gitmeye. seksen dört top geldi.
Evet.
Güzel canlar. Çarpı üçlerimiz de var.
Woohoo!
Ya artık gelen parayla güçlendirme yapmamız lazım.
Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yeni çanta almak sence avantajlı mı? Mantıklı mı? Yani çarpı dört olmasa avantaj sağlar mı? Ya sağlar ama diğer tarafı güçlendirmek daha mantıklı gibi.
Yani biz... Evet. Aynen.
Yeni çanta almayacağım canlar. Diğer tarafı güçlendireceğim. Burada parası az olanlardan başlayayım. Bir de şunu güçlendireyim dostum. Bir de şunu güçlendireyim. Güzel.
E nereye attın adamı?
Yanlış yöne gidiyordum ya. <laughs> Yanlış yöne gidiyordum.
Adamları nereye attı şimdi? Ulu ortadan gönderdi.
Fire rate'in gelmesi çok iyi oluyor canlar. Dediğim gibi daha böyle seri seri çöp adam, tabi tabi seri seri çöp adam gönderebiliyoruz.
Hızlı hızlı adamlar gidiyor.
Şurada birazcık baloncuk yapalım.
İşte yolda gidiyor bunlar.
Yolda patır patır düşüyorlar.
Yolda düşüyorlar.
<laughs>
Ya hem hızlansınlar hem de uzağa gitsinler ama.
Güzel dostum, artık bak minimum dört level çöp adamlarımız.
Tık tık.
Güzel. Arç üçler falan gelecek. Kaç olacak çöp adamlarımız? yedi yedi gönderiyoruz bak. Bazıları yedi yedi gidiyor.
Evet, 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 evet.
Hadi hadi, hadi alt. Neyse dostum, o da sekiz sekiz gidecek.
Yine altıda kaldı. Düş, düş, düş.
Burada beş levelliği alamadık ya.
Çarptık.
Ya dediğim gibi amacımız çöp adamların levelini güçlendirmek canlar. Balonlardan da para kazanmak. İlk defa böyle bir koşu oyunu oynadık. Bence çok güzelmiş.
Bence de güzelmiş.
Güzel.
Gönder balonları.
Oo, bayağı da balon geliyor ama şu çarpı üçü çok gelsin ya. <laughs>
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Ve aşağı tarafta da dolan bir şey var da çok az doluyor. Daha yüzde bir bile olmadı. Yeni çanta almayalım bence ya.
Ne doluyor?
Şunları güçlendirmek daha mantıklı.
Yer açmıyorsun kardeş. Yeni yer açsan çanta alırım.
Yani yeni yer açsan dediğin gibi çanta almak mantıklı.
Gidemiyorlar. <laughs> Gidemiyorlar garipler, çat diye çocuğun yolda yürürken düşmesi gibi düşüyorlar.
<laughs> Bak gidiyor gidiyor bak düşüyor. Bak düşüyor. Güzel, bunlar çarptı biraz en azından.
İşte yani.
Güzel dostum. Güzel. Fena gitmiyoruz. Fena gitmiyoruz ama bunu açabilir miyiz? Açarız.
Hı hı, hı.
beş levellik biri geldi aramıza. Ya buradan çıkan parçalar da şu dönen üçgenin dilimlerini güçlendirmeye yarıyor. Mesela bak artı iki oldu.
Evet.
Güzel. Fena gitmiyoruz canlar.
Azıcık daha vursaydık daha çok dönecekti.
Şu an yedi levellik falan da gönderebiliyoruz. altı yedi levellik.
Gidemiyor.
Bu altılık da gelecek.
Gidemiyor, gidemiyor. Yazık yazık, yolda düşüyor.
<laughs>
Ağzının üstüne kapaklanıyor. Yazık yazık.
Mesela şu yedi levelli açmanın bence bir avantajı olmayacak bize ya.
Neden ki?
Bilmiyorum yani yedi levellik olarak mı düşecek acaba? Düşse yedi levellik atla.
dokuz gitti.
Güzel, on gitti.
on gitti.
Güzel, altmış sekiz yetmiş sekiz kaç yaptık? seksen sekiz yapmışız canlar, güzel.
altmış sekiz, seksen sekiz.
on on gidiyor ya dostum, orada katlıyoruz.
Hadi gel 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 Erzurum'a gel.
Burada çarpı üçe gelmesi çok büyük avantaj. Çünkü diğerlerinde sıfır virgül beş kazanıyoruz. Burada üç kazanıyoruz. altı katı daha fazla kazanıyoruz. yüzde biri de gördük ama ben buraya imkanı yok diyorum. Güzel dostum, bunu arttıralım, bunu arttıralım, bunu arttıralım. Bence güzel.
Kalmadı.
Artık altı level falan baksana.
Yavrularım benim. Yavrularım yedik yedik.
<laughs> Gidip gidip atıyorlar kendilerini.
Ağız, ağızlarının üstünde düşüyorlar.
Alabilir miyim? <laughs> Hayır ya. Hayır.
Bir düşündün ama. Sanki bir düşündün.
Ama dediğin gibi acaba dedim ama şu bak çarpı üç çarpı dört olacak mı? Hadi ya, dört olsaydı keşke.
No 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 no.
Artık canlar on levellik falan gönderebiliyoruz çöp adamlarda ama en fazla sekiz görmüştüm, on leveli gördük yani bu bölümde.
Sekizler yerlere yapışıyor.
Bak on, on top on top gidiyor dostum.
Dokuzlar düşüyor.
Bence bayağı iyiyiz. Güzel.
Evet. Evet.
Hatta on biri görebileceğim bu levelde.
Ağzımızın üstüne. Sen niye orada takılı kaldın?
O orada takılı kaldı ya. on leveli gördük maksimum canlar da on biri görebilir miyiz diyordum. Güzel.
Bunlara dokunmadan yanından geçsek ne olur ki?
Yani geçebiliyoruz aslında dokunmadan.
E niye veriyorsun baloncukları onlara?
Bilmiyorum. <laughs> En fazla seksen sekizdi seksen dokuzu gördük bu bölümde canlar.
<laughs>
Öyle aman aman da arttırmadık.
Evet. Geliyor, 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 geliyor.
Güzel güzel güzel. Ya aslında diyorum ya, bunu bir seri haline getir, böyle level sekseni falan atsan inanılmaz bir eğlenceli hale gelir. Bence oyun çok tatlıydı canlar. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.